Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Videoma geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapalım. Lütfen abone olmayı unutmayın. Eğer videolarımı beğenirseniz de beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Deyip şu an videoma geçiyorum. Ee, bu video biraz farklı olacak. Şu an gördüğünüz ekran Football Manager iki bin yirmi ikinin ekranı. Fakat şimdi şöyle bir değişiklik yapıyoruz. Ekrana yeni bir program geldi. Bu program ücretli bir programdır. Football Manager Genie Scout iki bin yirmi iki. Neden bu programı kullandım ve kullanıyorum şu an? Şundan dolayı şimdi e, farklı böyle videolar görüyoruz. Ben de yaptım. Hatta videomun başlığı şuydu. E, beş altı sene sonra Türk futbolu, Türk gençler, e, bakalım profilleri nasıl değişmiş falan tarzı. Açıkçası ben o videoyu yaparken çok zevk almadım. Neden diye sorarsanız mesela atıyorum Burak İnce. Biz Burak İnce'yi neden merak ederiz? Ya da atıyorum Arda Güler, Rıdvan Yılmaz, Emin Bayram. Biz bunları neden merak ediyoruz? İki tane seçenek var önümüzde. Bir, tuttuğumuz takımın genç oyuncusu bakalım parlayabilecek mi? Bir Ozan Kabak olabilecek mi? Atıyorum bir Çağlar Soyuncu olabilecek mi? Arda Turan olabilecek mi? Yani biz de parlayacak, oynayacak, e, takımımıza güzel paralar kazandırıp Avrupa'ya gidebilecek mi? Bunları falan merak ediyoruz. E, bundan dolayı seyrediyoruz. Bir de şundan dolayı seyrediyoruz. Biz F M oyuncularıyız değil mi? F M yirmi ikiyi oynayacağız. F M yirmi ikiyi oynarken, bir kariyer yaparken bu oyuncuları tercih etmemiz, yani tercih edeceğimizden dolayı e, gelecekteki profillerini merak ediyoruz. Ama şöyle bir handikap var. Nasıl? Şimdi mesela bizim geçen videomuzda yaptığımız üzere şöyle bir şey olmuştu. Burak İnce, e, sonra hatırlıyorsam Arda Güler tarzı oyuncular hep Gaziantepspor'da toplanmıştı. Gaziantepspor bu oyuncuları belirli bir miktar oynatmıştı. Sonra bedelsiz şekilde düzgün bir para vermedi veya oyuncular büyük takımlara gitmek istedikleri için büyük takımlara gittiler. Mesela Chelsea, Bayer Leverkusen gibi takımlara gittiler. Ben onların e, e, yabancı takımlara gittiklerinden, Avrupa'ya gittikten sonra baktığım zaman profillere ne oldu? Benim gördüğüm ekran şuydu. Ya on maç oynamış, on beş maç oynamış maksimum sezonda. Ya öyle mükemmel derecede oynayacak, oynayan bir profil göremedim. Tabii böyle olunca oyuncular oynatılmayınca ne oluyor? Adam akıllı gelişemiyorlar. Bundan dolayı ben bu videoyu çekiyorum. Neden? Mesela atıyorum ben bir Beşiktaş, Beşiktaşlı değilim. Ama atıyorum Beşiktaş'la alakalı bir Beşiktaş'la bir kariyer yapacaksam eğer kesinlikle Güven Yalçın'ı, Ersin Destanoğlu'nu, Aydın Hasiç'i, e, Serdar Saatçı'yı, Rıdvan Yılmaz'ı bunları değerlendiririm. Şimdi ben bunları değerlendireceğim için, kendim oynatacağım için Potansiyellerine yani en hızlı şekilde ulaşmalarını sağlarım. Nasıl sağlarım bunu? İlk on birde şans vererek, e, eğer iyi bir oyuncuysa ya da böyle tam olmamış bir oyuncuysa son yirmi dakika şans vererek falan böyle düzgün antrenmanlar yaptırarak, düzgün bireysel antrenmanlar yaptırarak ben bu oyuncuları istenilen seviyelere getirebilirim. Gelişimlerini tam olarak sağlayabilirim. Biz şimdi buradan yola çıkacağız. Atıyorum. En başta şöyle mevki diyelim. Kaleciden başlayalım. Şimdi bak. Ersin Destanoğlu. Bu videonun konusu Beşiktaş. Beşiktaş'ın gelecek vadeden oyuncularının potansiyel, e, tam potansiyelli e, profilleri. Bunlara bakacağız. Şimdi Ersin Destanoğlu dediğimiz zaman şöyle bakın. Hemen şuradan bakıyoruz. Ersin Destanoğlu'nun mevcut potansiyeli yirmi, yüz yirmi beşmiş ve potansiyel yeteneği ise yüz kırk yediymiş. Değil mi? Şimdi şöyle bakalım. Ersin e, Destanoğlu bizde oynarsa eğer e, çok büyük bir sakatlık <clears throat> geçirmediği sürece yüz kırk yedi potansiyel yeteneğine ulaşacaktır muhtemelen. Şimdi şöyle bakalım hemen. Şimdiki şeyine bakıyoruz. Şimdiki profiline, oyun başlarkenki profiline bakıyoruz. Bu arada şöyle bir şey hatırlatma yapayım. Ersin Destanoğlu'nun buradaki potansiyel yeteneği yüz kırk ile yüz altmış arası bir şey olması lazım. Tam hatırlamıyorum. yüz kırk ile yüz altmış arası çıkıyor. Mesela burada ortalama bir potansiyel yetenek çıkmış. Bunların yüz elli beşlerde yüz altmışlarda da görebiliriz. Şimdi şöyle baktığımız zaman zaten Ersin Destanoğlu hem Türk olması bakımından e, kadroda çok rahat yer bulabiliyor. Çünkü F M yirmi ikide kadromuzda üç Türk'le çıkmak zorundayız ilk sezon. İkinci sezonda bu daha fazla artacak falan. Şimdi şöyle baktığımız zaman bize e, şurası, şurayı görüyor musunuz? Şu bölge bize tiyolar veriyor. Ersin Destanoğlu'nun gelişim hızı beş yıldız üzerinden iki yıldızmış. Gelişme olasılığı ise yüzde kırk birmiş. Bu yüzde kırk bir güzel bir olasılık, iyi bir olasılık. Şimdi şöyle baktığımız zaman zaten Ersin Destanoğlu'nun aşağı yukarı profilini biliyoruz. Ersin Destanoğlu Türkiye Ligi'nde çok rahat oynayabilecek bir kaleci. Bence de bence hani oynatılması gereken bir kaleci. Şimdi şöyle bakalım hemen. Potansiyel yeteneğini göster diyoruz. Basıyoruz buraya. Bak hemen değişti, görüyor musun? Hemen değişti. Biz Ersin Destanoğlu'nu oynattığımız zaman Ersin Destanoğlu aşağı yukarı bizim şimdiki oyunumuzda e, bu özellikleri sahip olacak. Şöyle, şöyle bakalım hemen. Hava topları on dört, bölge hakimiyeti on dört, iletişim on dört. Ben şöyle bir şey keşfettim F M oyunlarımda. Egzantriklik. Bakın bu egzantriklik ne kadar düşükse emin olun kaleci o kadar iyi bir kaleci oluyor. Yani bu egzantriklik e, özelliğinin bence bir kalecide olması gereken seviye beş altıdır maksimum. Çünkü egzantriklik ne kadar yüksek olursa çok cins, çok acayip goller yiyor ve emin olun sizi çıldırtıyor yani.
Juventus'la bir kariyer yapmıştım. Szczesny biliyorsunuz Juventus'un kalecisi. Egzantrikliği on dörtlülerde miydi on beşlerde mi öyle bir şey olması lazım. Ya gerçekten Szczesny gibi bir potansiyel, Szczesny gibi bir profildeki kaleciyi satmak zorunda kaldım. Sırf bu egzantriklik yüzünden. Neyse. İlk kontrolü biraz düşük. Hani mu-, muhtemelen ilk kontrol kaleci de böyle direkt ha, elle kontrol. Elle kontrolü iyi. İlk kontrol e, ayakla alakalı bir şey. Elle kontrolü gayet iyi seviyelerde. Degaj on beş. Eğer hani kısa topla çıkan bir e, takımsanız çok fazla bir işe yarayacağını, söyle, yarayacağını söyleyemem. Birebir on beş seviyelerine gelmiş. Gayet iyi. Refleks on altı. Çok iyi. Ani çıkış eğilimi olan bir kaleci on dört. Yumruklama eğilimi yok ama ani çıkıp hani pozisyon kapatmaya falan çalışıyor muhtemelen. Şimdi kalecinin zihinsel özelliklerine şöyle baktığımız zaman pozisyon alması gayet iyi seviyelerde. Çok iyi seviyelerde pozisyon alması. Ee, çalışkanlık çok fazla bir etkisi var mı bilmiyorum kalecide ama hani pozisyon almanın çok iyi olması lazım zaten. Konsantrasyonu çok yüksek, soğukkanlılığı yüksek, cesareti yüksek, ön sesi yüksek. Zaten e, gerekli bütün özellikleri yüksek seviyelerde. E, zıplaması iyi. Onun haricinde hız hızlanması biraz düşük. Hani Ersin Destanoğlu'nu libero kaleci olarak kullanabilirsiniz ama hani normal e, normal kaleci olarak kullansanız daha iyi ım, olarak yararlanırsınız. Şimdi geni raporuna bakalım. Geni raporu, şu potansiyel yeteneğe şöyle bakalım. Ersin Destanoğlu kendisini bayağı geliştirebilir. Geni, yani geni yani geni scout olduğu için geni diyor. Yani geni Ersin Destanoğlu gelişimini tamamladığında Fernando Muslera kadar iyi olacağını söylüyor. Burası size gerçekten e, iyi şeyler söylüyor. Şurası gerçekten aşağı yukarı yüzde seksen doksan yanılmıyor. Yani burada transfer ücretinin falan söylüyor aşağıda. O çok fazla değişiklik gösterebilir. Onu çok fazla söylemiyorum. Şimdi ikinci oyuncumuza geçelim isterseniz. Serdar Saatçi. Defans merkez oyuncumuz. Potansiyel yeteneği burada yüz yirmi çıkmış, yüz on dokuz. Serdar Saatçi'nin şöyle gelelim. Serdar Saatçi'nin e, aşağı yukarı potansiyel aralığı yüz yirmi yüz kırk herhalde ya da yüz on beş yüz otuz beş de olabilir. Tam bilmiyorum. Bunu şimdi bir su içelim. Pardon. Bu arada Serdar'dan şöyle çıkalım hemen. Ersin'de atladığım yerler var. Ersin'de mesela bak şöyle. Baktığım zaman sakatlanma eğilimi normal. yirmi üzerinden on. Yani öyle böyle. Çok yönlülük on dört. Önemli maçları işte, eh işte seviyor. Bunlar önemli gençler. Bak bunlar önemli. Ee, ben size şu an hani Genie Scout ücretli bir uygulama. Ee, Genie Scout'un ben hani e, betasını, şey, betasını demeyeyim. E, Pro'sunu kullanıyorum şu an. Herhangi bir reklam yok, bir şey yok.
Eğer e, reklamsız sürümü geldiği anda kanaldan paylaşacağım. Oradan rahatlıkla görebilirsiniz. Yani şuralarda bayağı önemli. Karakter, tartışma, hırs. Bir oyuncunun hırsı ne kadar yüksekse gelişme olasılığı o kadar fazladır. Bunu da atlamayalım. Şimdi Serdar Saatçı'ya gelelim tekrardan. İlk önce şöyle zihinsel beceriler ve gizli özelliklerine bakacağım. Zihinsel beceriler, adaptasyonu on üç fena değil. Hırs on iki fena değil. Tartışması düşük, sadakati yüksek. Yani yüksek dediğim ortalamaya göre yüksek. Karakteri, yani karakterli bir oyuncu on yedi. E bunları söyleyebiliriz. Sakatlanma eğilimi olmayan bir oyuncu çok iyi. Ama önemli maçları sevmiyor. Önemli maçları sevip sevmeme olayını burada dört yapmışlar. Şampiyonlar Ligi'nde görev almıştı. Sergen Hoca görev vermişti kendisine. Çok da kötü bir oyun ortaya koymadı açıkçası. Bunu biraz belki, belki yükseltebilirler. Şimdi profiline şöyle baktığımız zaman top kapma on iki, markaj on bir, kafa vuruşu on, biraz düşük kafa vuruşu. Onun haricinde şöyle zihinsel özelliklerine baktığımız zaman konsantrasyon on bir, soğukkanlılık dokuz, ön sezi on beş, ön sezisinin on beş olması çok iyi. Yani bir defans oyuncusunun olmazsa olmazı. Gelişim hızı iki buçuk beş üzerinden gayet iyi. Gelişme olasılığı yüzde elliye yakın. Çok iyi. Şimdi şöyle hemen hızlıca baktık özelliklerine. Bir de potansiyelini görelim hemen. Bakın. Potansiyel olarak kafa vuruşu on bir, markaj on iki, top kapma on üçe gelmiş. Pasta on seviyelerinde. Kötü mü? Değil. Kesinlikle kötü değil. Yani Türkiye Ligi'nde çok rahat oynar. Türkiye Ligi'nde e, hani pasör stoper değil de böyle kalas stoper denir ya, böyle biçici, kasap. Yani o tip bir oyuncu olabilir. Ön sezi çok iyi. Karar alma mekanizması gayet güzel, iyi. Onun haricinde pozisyon alma on iki. Ee, burada konsantrasyon on üç, soğukkanlılık on bir, cesaret on bir. Yani gayet zihinsel olarak bir defans oyuncusunun e, gerekliliklerini sağlıyor. Fiziksel olarak baktığımız zaman yani hızı biraz zayıf ama onun haricinde çevikliği gayet iyi, gücü fena değil. Hani Serdar Saatçı'yı Beşiktaş kariyeri için çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunu size söyleyebilirim. Ha, Serdar Saatçı eğer Beşiktaş kullanmazsa ve başka bir takımla e, girdiyseniz Türkiye Ligi'nden Serdar Saatçı'yı gönül rahatlığıyla transfer edebilirsiniz takımınıza. Bir diğer oyuncumuz Beşiktaş'ın yükselen yıldızı sol bek oyuncumuz Rıdvan Yılmaz. Hemen şöyle potansiyelini kapatalım. Şimdi Rıdvan Yılmaz potansiyel yeteneğine baktığımız zaman şöyle, Rıdvan Yılmaz yüz otuz ile yüz elli arası bir potansiyel yetenek aralığında diye düşünüyorum. Yani diye biliyorum. Gelişim hızı biraz yavaş. Çünkü aşağı yukarı zaten hani profile şöyle baktığımız zaman hiç kötü bir profili yok. Hani gelişim hızı biraz yavaş ondan dolayı. Yaşı daha yirmi biliyorsunuz. Şimdi zihinsel beceriler, adaptasyon yirmi üzerinden yirmi çok iyi. Tartışma neredeyse sıfır, hiç tartışması yok. Yani Sizinle sıkıntıya girmez. O arkadaşlarıyla herhangi bir sıkıntı yaşamaz. Maç içinde itirazdan bir şeyden kart görmez. Yani gayet bu iyi bir şey. Sadakati ortalama. Hırsı ortalama. Karakteri fena değil. on üç. Ee, sportmenlik, profesyonel, baskıla dayanma hani normal. Tutarlılık on iki, çirkeflik on, önemli maçlar on, sakatlanma eğilimi düşük sekiz, çok yönlülük sekiz. Hani gizli özellikler de fena değil. Şimdi zaten Rıdvan Yılmaz'ın aşağı yukarı profilini biliyoruz. Zihinsel olarak hani şimdiden mükemmel bir oyuncu. Kararlılık on altı. Bu arada hırs ve kararlılık ikisi birleştiği zaman e, şu gelişim hızını, gelişim olasılığını bayağı etkiliyor. Onu söyleyebilirim size. E, şöyle hemen potansiyelini gösterelim. Bakın fizikselden başlayalım. Hız, hızlanma on altı, çeviklik on beş. E, pardon, hızlanma on altı, hız ve çeviklik on beş. Vücut, vücut zindeliği de bayağı iyi. Dayanıklılığı bayağı iyi. Dayanıklılık on beş, e, çalışkanlık on altı. Durmak bilmeyen bir oyuncu, yorulmak bilmeyen bir oyuncu. Zihinsel olarak baktığımızda liderlik özelliğinin düşük. Onun haricinde en düşük on iki. Yani zihinsel olarak mükemmel bir oyuncu. Öyle söyleyebilirim size. Teknik olarak driblingi on dört, ilk kontrol on üç. Yani tam pasör, pas oyununa da çok rahat oynar. Ee, orta açması bakalım. Orta yapması da on bir seviyelerinde. Kendisi bence hani bir kanat bek tarzı görünüyor ama kendisi çok rahat sahte bek oynayabilir. Çünkü ilk kontrol on üç, pas on dört, teknik on beş, vizyon on üç. Tam bir sahte bek. Hani gelip orta sahada e, orta saha üstünlüğünü sağlayacak. Orta sahada sayı üstünlüğünü sağlayacak. Ara ara da böyle kanada kayıp orta açabilecek. Sahte bek olarak çok rahat kullanabilir Rıdvan Yılmaz. Bir diğer oyuncumuz Atakan Üner. Burada bir sakatlığı var kendisinin. Sakatlığı olduğundan dolayı şu an e, gelişme olasılığını yüzde yirmi gösteriyor. Bu biraz düşük. Gelişme hızı da bir buçuk. yirmi iki yaşında zaten. Yaşı yirmi ikiye gelmiş. Bunlar yani bundan dolayı. E, potansiyel yeteneği şu an yüz otuz beş. Aşağı yukarı yüz otuz ile yüz kırk beş yüz elli arası bir potansiyel yeteneğe sahip aşağı yukarı. Çok fazla üzerine durmayacağım Atakan Üner'in. Şöyle hemen potansiyelini görelim. görelim. E, hızı hızlanması, çevikliği gayet yeterli seviyelere geliyor. Hızlı, yani bayağı hızlı bir oyuncu. Onun haricinde tekniğe bakalım hemen. Pas, teknik, e, bitiricilik, ilk kontrol, dribbling. Yani şöyle pozisyonlara baktığımız zaman şurada ve şurada oynayabiliyor ama bence forvet çalıştırılırsa forvetle de gayet iyi oynar bu arada. Ee, özel yeteneği fena değil. Zihinsel olarak baktığımız zaman konsantrasyon iyi. Soğukkanlılık fena değil. Ön sesi biraz düşük. Cesaret çok düşük.
Söyle, söyleyeceklerim bu kadar. Bu arada öteki iki oyuncu da geni raporunu unuttum. Geni raporuna şöyle baktığımız zaman Atakan Üner kendisini büyük ölçüde geliştirebilir diyor. Atakan Üner gelişimini tamamladığında e, Leon Bailey kadar iyi olabilir diyor. Bu iyi bir isim bu arada. Biliyorsunuz. Rıdvan Yılmaz'a bakalım hemen geni raporu olarak. Bakın bu <laughs> e, şöyle bir şey. Alphonso Davies'in muhtemelen şimdiki e, profilinden bahsediyor. Yani Rıdvan Yılmaz gelişimini tamamladığında şimdiki Alphonso Davies kadar iyi olacak muhtemelen. Hani Alphonso Davies yüz seksenlere yakın bir potansiyeli var. Onu karıştırmamak lazım. Serdar Saatçı'ya baktığımız zaman Serdar Saatçi e, gelişimini tamamladığım zaman Siyanda Sulu. Hemen şuradan bakacağım Siyanda Sulu'ya. Siyanda şöyle. Evet. Şöyle bir şey olabilir diyor da bence daha iyisi de çok rahat olur. Beşiktaş'ın şöyle şeyine geri gelelim. Bunu da açalım tekrardan. Şimdi bir diğer oyuncumuz ise Hasic. Şimdi Hasic şöyle baktığımız zaman yüz elli üç potansiyel yeteneği var. Bu gayet iyi bir skor. Şöyle ara ara da şöyle bakacağım kaydediyor mu diye. Kaydediyor şu an. Hasic'in e, gelişme hızı beş üzerinden iki buçuk. Gelişme olasılığı düşük. Neden? Çünkü üç ay sakatlığı var. Bundan dolayı gelişme hızı normalde Hasic'in biraz daha yüksek. Çünkü ben kendimden biliyorum. Oynatınca gelişen bir oyuncu. Onu size söyleyebilirim. Özel yeteneği, driblingi, tekniği, pası, ilk kontrol yani ilk kontrolü, vizyonu ve fiziği gayet yeterli bir oyuncu. Zaten pozisyonlarına baktığımız zaman göbek ve sağ açıkta oynayabiliyor kendisi. Ters kanat, ters ayaklı kanat oyuncusu ve muhtemelen ofansif orta saha, ofansif oyun kurucu hepsini oynayabilir muhtemelen. Ee, şöyle gizli özelliklere baktığımız zaman tutarlılık on altı, çirkeflik beş, sakatlanma eğilimi düşük. Hani sakat olmasına rağmen düşük. Önemli maçları seviyor ve çok yönlü bir oyuncu. Zihinsel beceriler. Zihinsel beceriler gerçekten baskılara dayanıklılık haricinde hepsi iyi seviyelerde. Çok iyi. Hemen şöyle potansiyeline bakalım. Potansiyel olarak gerçekten mükemmel bir oyuncu. Pas on altı, teknik on altı, vizyon on altı, uzaktan şutlar on yedi. Bak ters ayaklı kanat oyuncusu. Yani çok can yakar Hasic ve kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum size. Dribbling on altı, ilk kontrol on yedi, bitiricilik çok iyi on dört. Hani on dört bitiricilik, on altı uzaktan şut mükemmel bir oran. Yani uzaktan her sezon beş altı tane golü çok rahat olur. Böyle baktığımız zaman özel yetenek on yediye çıkıyor. Soğukkanlılığı var. Konsantrasyonu birazcık düşük ama onun haricinde ön sesi yüksek on üç. Gayet mükemmel bir oyuncu. Hızı çevikliği on altı, pardon hızlanması çevikliği on altı, hızı on beş.
Öteki özellikleri de hiç fena değil. Şöyle potansiyeli kapatalım ve geni raporuna bakalım. Bakın Aydin Hasic kendini geliştirmeye aç bir oyuncu. Yani kendisini kesinlikle geliştirecek diyor. Geni e, Hasic'in gelişim tanımladığında Oscar kadar iyi olacağını söylüyor. Oscar'ı zaten biliyorsunuz. Çin'e gitmeseydi çok daha iyi bir, çok daha iyi bilecektiniz. Diyorum ve Güven Yalçın'a geçiyorum. Güven Yalçın'a şöyle baktığımız zaman yüz kırk potansiyel yeteneği var. Aşağı yukarı zaten Güven Yalçın yüz otuz yüz elli arası potansiyel yeteneğe, potansiyel aralığa sahip. Gelişim hızı biraz düşük, bir buçuk. Çünkü yaşı yirmi iki. Gelişim olasılığı yüzde otuz sekiz, fena değil. Şöyle baktığım zaman hızlı geçeceğim. Yani çok fazla şey üzerine durmayacağım. Hırsı var on beş, çok iyi. Kararlılık biraz düşük on ama hırsının olması gelişimini e, iyi yönde tetikleyecektir. Onun haricinde zihinsel e, becerileri hiç fena değil. Hani ortalama seviyelerde on ikiler on ikilerde. Önemli maçları seviyor. Tutarlılığı on iki. Çirkefliği de var biraz. Sakatlanma eğilimi iyi yani. sekiz fena değil. Hemen şöyle potansiyeline bakalım kendisine. Bakın bitiricilik on beş, dribbling on dört, ilk kontrol on dört. Şöyle bakalım ön sezi on dört, soğukkanlılık on üç, konsantrasyon on iki, topsuz e, alan on beş. Ya bu oyuncuyu kesin Güven Yalçın'ı bir Beşiktaşlıysanız, Beşiktaş'ta kariyer yapacaksınız ya abi kadronuzda tutun. Çünkü e, şöyle söyleyeyim, Türklerle oynama zorunluluğu var. Bu Türklerle oynama zorunluluğunda içinize çok yarayacak bir oyuncu. Potansiyelini kapatalım. Geni raporuna bakalım. Joao Pedro'yu biliyorsunuzdur. Ee, Joao Pedro, şuradan yazalım hemen bilmeyenler için. Joao Pedro. Arkadaş. Şurada Joao Pedro nerede oynayan bir oyuncu? Dur tekrar bakacağım. Joao Pedro. Forvet, forvet oyuncusu arıyoruz gençler. Şöyle. Herhalde aynen. Aynen. Joao Pedro. İşte arkadaşlar Joao Pedro hani böyle bir şey olacağını söylüyor aşağı yukarı. Bu oyuncuyu Türkiye Ligi'nde herkes kadrosunda ister. Öyle söyleyeyim size. Beşiktaş'ta şu an son oyuncumuza bakıyoruz. Muhayyer Oktay. Muhayyer Oktay ortalama bir oyuncu. Üzerine çok durmayacağım Muhayyer Oktay'ın. Gizli özellikleri gayet yani iyi seviyelerde. Sakatlanma eğilimi falan da çok iyi. İyi. Zihinsel becerilerde hırsı on dört çok iyi. Kararlılık on dört çok iyi yani. Gelişme olasılığı düşük yüzde on yedilerde. Gelişim hızı düşük ikilerde falan. Zaten çok fazla potansiyel yeteneği yok. yüzde yirmi dört ama aralık çok fazla. otuz dört puan bir aralık var. Bir bakalım hemen potansiyeline şöyle.
Pas on beş, teknik on beş, ilk kontrol on dört, füzyon on altı. Ee, orta sahada kullan, orta sahada rotasyon olarak kullanabileceğiniz bir pasör kendisi. Ee, top kapması, markajı sekiz sekiz idare eder. Hani oyunun iki yönünde çok iyi oynayamaz ama oyunun iki yönünde öyle böyle oynar diyelim. Hemen yeni raporuna bakalım. Bak ne diyor? Muhayyer Oktay gelişimi tamamladığı zaman bir Beşiktaşlıydı kendisi. Adem Ljajic kadar iyi olacağını söylüyorlar. Ee, bu güzel bir şey. Bak güçlü yönlerini söylüyor. Ee, zayıf yönlerini falan söylüyor. Bunlara çok fazla girmiyorum. Arkadaşlar video Beşiktaş'la alakalı olan kısım burada son buldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çünkü farklı bir seri bu. Hani oyunun içinde bakıp da şimdi Muhayyer Oktay bir e, sakatlık geçirse, tabii bizim sizin bizim oyunumuzu da geçirebilir de. Ya da başka bir tarafa bir yere kiralasak emin olun bu kadar gelişmeyecek. Güven Yalçın'ı başka bir takıma e, kiralasak veya Avrupa'ya falan göndersek Avrupa'da bu kadar şans bulamayacak. Şans bulamayınca gelişemeyecek. Hasic başkalarının elinde belki ziyan olacak. Bu oyuncuların hepsini bir futbol menajer oynayıcısı gözüyle bakmanızı size şu an gösterdim. Hani siz bu oyuncuları kadronuzda tutarsanız ve bu oyuncularla oynarsanız eğer bu oyuncular aşağı yukarı bu potansiyellerde olacak. Ha dediğim gibi oyuncuların şuradaki potansiyellerini görüyorsunuz. Şöyle sıralayalım büyükten küçüğe. Ee, bunlar sabit olan oyuncular da var. Mesela Mustafa Muhammed geçen oyunda yüz elli potansiyel e, sabitti. Ama mesela bu oyuncular biraz değişken potansiyel. Bir oyunu açarsanız yüz elli yüz altmış çıkar. Bir oyunu açarsanız yüz kırk, yüz kırk çıkar, yüz otuz beş çıkar. Bunları da göz önünde bulundurmanızı istiyorum. Ee, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın efendim.